Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. En acılı gününüzde, yakınlarınızı yitirdiğinizde, sizlere organize, formalite ve hukuk açısından en kaliteli ve en hızlı hizmeti sunan Hanau'da bulunan Nuh Cenaze Nakil Firması her zaman bir telefon kadar yakınınızdadır. Avrupa'nın bütün ülkelerine defin ve dünyanın her yerine cenaze aracı veya uçak ile nakil hizmetinin yanı sıra defin işlemlerinde dini vecibeler çerçevesinde kültürel ve ritüel arzularınızı da yerine getirmektedir. 7/24 telefon servis hattıyla yıkama, kefenleme, morg ve bütün resmi bürokrasi işlemleriyle cenaze merasimi, cenaze namazı ve her türlü defin organizesi ile sizlere Hanau ve çevresinde hizmet veren Nuh Cenaze Nakil Firması aynı zamanda tecrübeli personellere de sahiptir. Unutmayın, en acılı gününüzde sizin için varız tüm gücümüzle.